Biz hep turizmi çeşitlendirmekten bahsediyoruz. Turizmi çeşitlendirmenin bir adımı da kongre turizmleridir, kongre faaliyetleridir. Artık Ayder Forumu'ndan bahsediyoruz. Artık Rize Ticaret Ekonomi Zirvesi'nden bahsedeceğiz. Önümüzdeki yıllarda da bahsedeceğiz. Kitap fuarından bahset, bahsediyoruz. İkincisini yaptık, üçüncüsünü yapacağız. Gastro Rize'den bahsediyoruz. Beşincisini yaptık. İnşallah devamını hep birlikte göreceğiz. U T M B yaptık. İlkini önümüzdeki süreçte hep birlikte göreceğiz. Bunların her biri bizim yaz ve yayla turizmi dediğimiz dönemi on iki aya yaymaya yönelik evvela bir turizm faaliyetidir. Biz ticaretimizi ve ekonomimizi de ulusal ve uluslararası aktörlerle tartışacağız ve değerlendireceğiz. Bakın, Türkiye'nin dördüncü büyük limanı İyidere'de lojistik liman gerçekleşiyor ve inşallah artık bitimiyle ilgili çalışmaları konuşuyor olacağız. Lojistik limanın arkasına yapacağımız lojistik merkezi konuşmaya başlayacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın ziyaretiyle artık gündeme gelmeye başladı. Biz planlamamızı, hazırlığımızı, bununla ilgili çalışmamızı da tamamladık. Ve bu lojistik limanın ve lojistik merkezin bize neler katabileceğini, bizim adımıza, şehrimiz adına, bölgemiz adına ve ülkemiz adına bize ne ufuklar açabileceğini tartışacağız. Ve yine sunumda vardı, organize sanayi bölgemizin ikinci etap çalışmaları tamamlandı. Kamulaştırmalarını büyük bir hızla, büyük bir süratle bitirdik. Ve burada artık yeni etapta yer alacak fabrikaları değerlendireceğiz. Hangi yatırımların şehrin geleceği adına burada olması gerektiğini değerlendireceğiz. Burada özellikle İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa'da çok sayıda iş adamımız var. Bu iş adamlarımızı, akademisyenlerimizi, büyük uluslararası ticaret yapan şirketlerin yöneticilerini burada bu zirve münasebetiyle misafir edeceğiz. Onlara bu manada şehrin potansiyeli adına sunumlarda bulunacağız ve onlardan şehre geri dönüş adına neler yapılabileceğini müzakere etmiş olacağımız oldukça verimli, oldukça ufuk açıcı bir zirve gerçekleştireceğiz. Ve inşallah bunu artık Rize'nin ticaret ve ekonomi hayatında yer eden bir marka haline, bir süreklilik arz eden bir kongre, bir zirve haline geldiğini hep beraber göreceğiz.
Bunlar bu şehirde ne kadar çok yapılırsa şehrin ticarete ait, turizme ait, şehrin değerlerinin ortaya çıkarılmasına ait birçok farkındalık da ortaya çıkmış oluyor. Geçmeden ben bu zirvenin şehre katacakları anlamında, şehrin değerlerini ortaya çıkarması anlamında ne ifade ettiğini anlatmak için bunları söylüyorum. İşte az önce söylendi. Bu zirveye ait baktığımız zaman da az önce söylendi. Her ay belki bir etkinliği on iki aya yayarak biz her ay iki üç bin kişi, bir iki, bir bin kişi, iki bin kişi herhangi bir etkinlikten dolayı bu şehre getirdiğimiz zaman o bin kişinin kalabalıklığını sokaklarda, caddelerde, iş yerlerinde, otellerimizde hemen hissetmeye başlıyoruz. Bu kendi başına bir getiri olduğu gibi ama bu etkinliklerin dolaylı artıları da zaman içerisinde gözükmüş olacak.
Bu masa etrafında birçok şehir için arzu edilen bir birliktelik var. Valiliğimiz, belediyemiz, S T K'larımız hep birlikte Rize'ye bir şeyler kazandırmak, Rize'nin görünürlüğünü artırmak, Rize'yi daha iyi bir konuma getirmek için bir çaba var burada. Daha önce toplantılarımızda da hep aynı şeyi söyledim. Biz birliktelik içinde olursak başarıya ulaşabiliriz. Bu masanın etrafını çok daha da her anlamda genişletmemiz gerekiyor.
Özellikle Rize'ye katma değer üretecek böylesine önemli bir projenin ve hayata geçirilecek organize sanayi ikinci etap yatırım fırsatlarının tanıtılması ve teşviklerin duyurulması amacıyla valimizin talimatları doğrultusunda Türkiye geneline ve yurt dışına yayılmış iş adamlarımızın da hem farkındalığını arttırmak hem de e, bu yatırım fırsatlarının duyurulması hususundaki Sayın Valimizin talepleri ve talimatları doğrultusunda ve üniversitemizin İktisat Kongresi'nde birleştirilerek hakikaten güzel bir organizasyon hazırlama gayreti içerisinde valilik, belediye, üniversite ve S T K'lar. Amacımız Rize'mize en yüksek katma değer üretecek bir organizasyonu nihayete erdirmek, başarılı bir şekilde nihayete erdirmek ve en yüksek iş adamı katılımını da sağlamak.